Susma, haykır, sözleşme haktır.
Tez-Koop-İş Sendikası olarak kamu işçisinin alın terinin hakkı için, emeğin onuru için on dört Mayıs Çarşamba günü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önündeydik. Sessizliğe karşı susmadık. Kamu işçisinin sesini meydanlara taşıdık. Kamu Çerçeve Protokolü derhal imzalanmalı. İşçinin alın terinin hakkı gecikmeksizin verilmelidir diyerek kamu emekçileriyle bir araya geldik. Basın açıklamamız Ankara İki Nolu Şube Başkanımız Mustafa Özgen tarafından kamuoyuna duyuruldu. Mustafa Özgen açıklamamızı şu sözlerle başlattı.
Tez-Koop-İş Sendikası, üniversiteler, bakanlıklar ve kamuya bağlı pek çok kurumda örgütlü ve yetkilidir. Sendikamızın da önemli bir bölümünü temsil ettiği altı yüz bin aşkın kamu işçisi aylardır çerçeve anlaşma protokolünün taleplerini karşılayacak biçimde imzalanmasını beklemektedir. Zira kamu işçisi için yoksulluk bir yaşam biçimi haline almış, her sabaha biraz daha yoksul uyanan kamu işçisi yarına güvenle bakamaz hale gelmiştir.
Sessizliğe karşı susmadık. Çünkü biz biliyoruz ki biz susarsak yoksulluk büyür, alın teri yok sayılır. Ancak Mustafa Özgen'in de basın açıklamamızda belirttiği üzere
ülkenin en büyük işvereni konumundaki devleti temsil eden TÜHİS, işçi tarafının teklifi karşısında sessizliğini korumaktadır. Bu sessizlik karşısında kamu işçisinin sesini yükseltmek, taleplerimizi pazarlık masasında fısıldayarak değil, alanlarda haykırarak duyurmak için buradayız.
Mustafa Özgen açıklamasında Kamu Çerçeve Protokolü'nün imzalanması ile sürecin bitmeyeceğini, sonrasında üç yüz yirmi sekiz iş yerinde sürecek olan T İ S görüşmeleriyle kamu işçisinin haklarına aylarca gecikmeli şekilde kavuşacağı anlamına geldiğini de belirtti. Bu durumu kabul etmeyen Tez-Koop-İş Sendikası olarak diyoruz ki, bugün değilse ne zaman? Hükümete ve kamu işverenlerine seslendik.
Sessizliğinizle çalışma barışını değil, öfkeyi büyütüyorsunuz. Vergi sisteminizle adaleti değil, eşitsizliği körüklüyorsunuz. Önümüz bayram. Kamu işçisini oyaladığınız her gün bayram sofralarından bir dilim ekmek eksiltiyorsunuz. Sizler işçiye insan onuruna yaraşır bir yaşamı değil, yoksulluğu reva görüyorsunuz. Bizler buna asla izin vermeyeceğiz. İşçilerden sabır, sendikalardan sükunet beklemek boşunadır.
Konfederasyonumuzun sunduğu teklif pazarlık konusu olarak değil, kamusal hizmetlerin nitelikli biçimde sürdürülmesinin koşulları olarak görülmelidir. Konfederasyonumuz Türk İş'in Genel Başkanı Ergün Atalay'ın da belirttiği gibi, toplu sözleşme sürecinde grev kararları almaya hazırlanan sendikalar olarak grev yasaklarına karşı da direnişe geçeceğimiz bilinmelidir.
Bütün emek örgütlerine ve dostlarına seslendik.
Tez-Koop-İş Sendikası olarak emek örgütleriyle karşı karşıya değil, omuz omuza mücadele etmeye devam edeceğiz. Kamu işçisinin talepleri doğrultusunda alınan her türlü karara destek olacağız. Ancak bu süreçte sendikaların hak arama yöntemlerini bir kez daha hatırlatma gereği duyuyoruz. Gücümüz iş yerimizdeki dayanışmamızdan, meydanlardaki kararlılığımızdan gelir. Mücadelemiz hük- hükümetle, siyasilerle, işveren temsilcileriyle yan yana durmayı değil, temsilcisi olduğumuz işçilerle omuz omuza yürümeyi gerektirir.
Masada fısıldayarak değil, meydanlarda haykırarak konuşmaya, işçinin, emekçinin alın terine sahip çıkmaya, çalışma barışını ve adaleti savunmaya devam edeceğiz. Bir de şu gerçeği unutmayalım. iki bin iki yılında asgari ücretin beş buçuk katı olan kamu işçisi maaşı bugün asgari ücretin iki katının altına düşmüştür. Bu mu adalet? Bu mu emeğe saygı? Alım gücü yerle bir olmuş, her geçen gün cebimizdeki para değer kaybetmiş. Ve bizler aldığımız maaşla değil, ödeyemediğimiz faturalarla tanımlanır hale gelmişiz. Bu krizi biz yaratmadık. Faturasını neden ödeyelim? Ve son sözümüz şudur. Biz bu masadan kalkmayacağız. Biz bu meydanı terk etmeyeceğiz. Biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın kamu işçisinin haklı mücadelesi, yaşasın örgütlü mücadelemiz.